Ne anlamalıyız? Görev gücüyle ilgili ayrıntılar netleşmeye başlıyor mu?
Yani şimdi tabii burada uluslararası müdahale gücü ya da işte bunun ne olacağı noktasında işte Gazze ve Mısır'ın güvenliğini sağlama konusu ön plana çıkıyor. Sivilleri ve insani yardım koridorlarını korumak. Yeni bir Filistin polis gücünün inşası burada konuşuluyor. İsrail'in bu noktada özellikle Camp David rejimini korumak istediğini ve muhatap olarak Mısır'ı almak istediğini görüyoruz. Çünkü Türkiye'nin oraya adım atması kendisi için çok ciddi bir tehlike. En azından öyle düşünüyorlar. Muhalefet de bunu eleştiriyor. Yani siz Türkiye'yi buraya çağıran Netanyahu'nun politikalarıdır diyorlar. Yani muhalefetten de çok bir şey beklememek lazım. Yöntemi eleştiriyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu en azından Trump planındaki bu 5 zenginin, 5 teknokratın bu planın içerisinde Birleşmiş Milletler'in şeklen bile olsa işin içerisinde olması, buradaki ihlalleri ve mevcut durumdaki birçok daha kötü gerçek var orada. Yani toprağın altında belki daha birçok şeyle karşılaşacağız. Ölen insan sayısının ben çok daha fazla olduğunu düşünüyorum Sinem Hanım.
Artacak.
Yani resmi rakamların çok çok üzerinde bence.
Evet.
Bu insanların ailelerine ulaşacak, davalar açılacak. Netanyahu ve İsrail hükümeti hakkında, askerler hakkında çok yoğun bir siyasi, hukuki tartışmalar süreci de başlayacak. Başlamak da zorunda. Yani bu iş sadece vurarak, kırarak, bombalayarak, kan dökerek olmuyor. Yani biraz da İsrail'in artık hukuk önünde, vicdanlarda zaten yargılandı ve mahkum oldu ama hukuk önünde de bu acıların hesabını vermesi gerekiyor bu işin sorumlularının.
Hı hı. Şimdi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamaları önemli dediğiniz gibi görev gücü görüşmesi sürüyor dedi o da. Ne kadar zaman alır tahmininiz?
Evet.
Bir an önce de şekillenmesi gerekiyor aslında.
Valla Donald Trump'ın,
Önümüz kış.
evet.
Her anlamda Gazze'ye destek.
Donald Trump'ın çok bekleyeceğini zannetmiyorum. Çünkü Trump'ın en önemli özelliği tez canlı olması, pragmatik olması.
Hı hı.
Bazen tabii tuzak şeklinde nabız ölçmek için de açıklamalarda bulunuyor. Ama şimdi bu noktada hızlı hareket etmezse Ekim ayındaki ateşkes ikinci aşamaya geçemeyecek. Zaten şu anda Rusya-Ukrayna meselesiyle, işte Sudan'daki krizle, Nijerya'daki olaylarla, Pakistan, Hindistan'la, Afganistan'la her yerde uğraşan bir ABD portresi var önümüzde.
Evet.
Bu meseleyi de bir an önce sonuçlandırması lazım. Çünkü ne İsrail'i çok fazla burada provoke ederek ne de İslam dünyasını karşısında alarak ABD'nin kafasındaki çözümü gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunun için de bu gücün kurulması gerekiyor. Şimdi burada tabii Müslüman dünyanın çok uyanık bir şekilde, hızlı bir şekilde inisiyatif alması gerekiyor. Yani sürecin içinde olmalıyız. Sadece biz değil, Katar, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri. Çünkü herkesin, bütün yayınlarda da söylüyorum, buradaki insanlara, kardeşlerimize borcumuz var. Yani bunu ödememiz gerekiyor. Kimisi bunu ekonomik anlamda ödeyebilir, kimisi askeri anlamda destek olabilir, kimisi dualarını gönderebilir, kimisi para yardımı yapabilir. Bir an önce buradaki fotoğraflarda, videolarda gösterdiğiniz durumu ortadan kaldırmak gerekiyor.
Bu da tartışmaya açık mı?
Ben bu noktada Türkiye'nin de şimdiden ABD ile temaslı.
Ne kadar istekli, ne kadar gönüllü bu ülkeler bu destekte?
Yani şimdi tabii doğru.
Türkiye kadar olmadığını görebiliyoruz ama.
Evet. Güzel bir soru gerçekten. Yani İsrail dostları, düşmanları, İsrail'le ilişkileri normalleştirmek isteyenler gibi çeşitli gruplara ayrılmışlardı. 2022 Katar'daki Dünya Kupası'nda biliyorsunuz uçuşlar başlamıştı İsrail'le. İsrail'le barış anlaşmaları, İsrail'in bir siyasetinin bu devamıydı ama bu 12 gün savaşı sırasında özellikle İran'ın Katar'ı vurması, İsrail'in Gazze görüşmeleri devam ederken Halil El Fayya'nın oğlunu öldürmesi, onu hedef alması, Katar Amerika'yı şikayet etti. Ama Netanyahu da ABD'ye geldiğinde yanında Katar emiriyle beraber Netanyahu'yu telefonla aradılar. Böyle enteresan bir diplomatik süreçle de karşılaştık.
Hı hı.
Yani Katar şunu dedi, beni önemsiyorsun, bana destek veriyorsun ama senin dostun olan İsrail geliyor beni vuruyor. Bu da dünya ticaretini, güvenliği şey yapıyor. Bir de buradaki toplumlar da aslında artık halkları nezdinde, yani Avrupa ayağa kalkmışken Avrupa solu, Avrupa muhafazakarlarının bir kısmı, ırkçı olmayan herkes, Müslüman dünyada da çok büyük tepkiler, gösteriler yapıldı. Sinem Hanım, siz de haberlerinizde verdiniz, hatırlarsınız.
Evet.
Bütün dünya ayağa kalktı. Yani buradan sonra artık Müslüman dünyanın, Müslüman çoğunluğu olan ülkelerin, ki biz bunlara Müslüman ülkeler diyoruz literatürde de, yani bunların artık bir şeyler ortaya koyması lazım. Kimisi dediğim gibi inşaat malzemesini gönderir, kimisi ekonomik yardım mı yapar, kredi mi verir. Yani bir şekilde bu işin içinde olmaları lazım. İsrail üzerindeki etkilerini kullanmaları lazım. Türkiye bu noktada çok önemli bir iş yaptı. Yani Türkiye yapabileceğini maksimumunu yapmaya çalışıyor. Hem siyasi, askeri olarak da, ekonomik olarak da, sivil toplum da, Türkiye'deki sivil toplum da, her görüşten insan da yardımını göndermeye çalışıyor. Ama tabii burada ABD'nin ve Güvenlik Konseyi'nin alacağı kararı beklememiz lazım. Tahminen bir ay içerisinde de ben bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum şahsen.
Yardımları göndermeye çalışıyor dediniz. Yardımların ulaşması da hala mesele. Bunda da yine zorluk çıkarıyor İsrail.
Evet.
Refah sınır kapısı düğüm haline geldi.
Maalesef oradaki en büyük gerekçelerden biri de rehinelerin ölü veya diri teslimi noktasında Hamas'ın kendilerini aldattığı yönündeki iddialardı. Hamas bunu defalarca açıkladı. Yani bu kadar adamı insana teslim ettik, niye iki kişiyi vermeyelim? Ulaşamıyorlar, ulaştıklarının teşhisi yok.
Hı hı.
Yani burada su yok, elektrik yok, hastane yok, hiçbir şey yok. Ve Hamas sadece bu ateşkes sürmesi için buradaki İsrail'e verdiği sözü tutmaya çalışıyor.
Hala imkan yok.
Bu noktada özellikle, sesim geliyor mu acaba?
Geliyor, evet. Duyabiliyoruz sizi. Evet, İskender Bey'le bağlantıda bir sorun yaşıyoruz. Şu an duyabiliyor musunuz?
Evet, duyabiliyorum.
Evet, duyuyoruz biz sizi.
Kusura bakmayın.
Buyurun.
İnternet gitti ama duyabiliyor musunuz? Ben devam edeyim isterseniz.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Evet, okuldayız da internet kesildi galiba. Kusura bakmayın.
Siz beni duyamıyorsunuz.
Yani şunu Benim sesim geliyor mu acaba yayına?
Geliyor.
Tamam, ben duyabiliyorum Sinem Hanım.
Tamam.
İsterseniz sözlerimi tamamlayayım. Bu noktada Hamas'a yönelik iddialar özellikle bu ölü veya diri rehinelerin teslimi noktasında İsrail'in eleştirileriydi. Ve bu Refah'taki kısmi içeri almayı, yardımları kesti. Bunu bir şantaj olarak da kullanıyor. Zaten birçok yayında da şunu konuşmuştuk. Şimdi İsrail son rehineyi de ölü veya diri ele aldıktan sonra ne yapabilir? Benim en büyük endişelerimden biri de bu. Netanyahu'nun bu pragmatik siyasetini gördük. Yani 29 Ekim'de yoktan sebeplerle insanlara saldırılar düzenledi. Özellikle Hamas'ın yeniden silahlandığı noktasında iddialar var. Hatta bir keresinde yine bu ateşkesin ilk döneminde birkaç Filistinlinin İsrail askerine saldırdığı noktasında bir rastgele ateş açılmıştı. İnsanlar nereye gideceğini bilmiyorlar ki. Yani insanlar kuzeye doğru gidiyorlar. Bir şekilde İsrail temas noktalarına yaklaşıyorlar. Orada da saldırıya uğruyorlar. Bir bilgisayar oyunu gibi yani. Bunu ben artık anlamlandıramıyorum. Açık hava hapishanesi dendi, bir bilgisayar oyunu gibi. Bunun artık sona ermesi lazım. Yani bu vicdanlarda, siyasi konularda, uluslararası hukuk önünde bu işin bitmesi gerekiyor. Bu amaçla da zaten girişimler devam ediyor. Yani tekrar söyleyeyim, Türkiye'nin ve Dışişleri Bakanlığı'nın öncelik ettiği bu girişim çok değerli. Umarım bu Batı nezdinde dikkate alınır ve hep dediğimiz Filistin ve Orta Doğu hakkında bir barış konferansı noktasında da ön ayak olur. Ancak bu şekilde zaten bu iş çözülecek. Yoksa ateşkes veya Trump'ın planı bu işin bir yerde tıkanacağını da düşünüyorum ben.
Hı hı.
Orta ve uzun vadede çok gerçekçi, uygulanabilir, sürdürülebilir değil gibi geliyor. Çünkü konunun bağlamı Kudüs'ün statüsü, Filistin'in iki devletli yapıda bir devlet kurması ve işgal edilmiş topraklardan İsrail'in çekilmesi konusu. Ya bu konularda taviz verecek mi? Yani Batı Şeria'da yaptıkları tabii çok bunun tam tersini gösteriyor. Şu anda sadece İsrail yönetiminin rehineleri geri alma noktasında bir isteği var. Umarım bu tam görev gücü gündeme gelmişken rehineler teslim edilip yardımlar gelince İsrail tekrardan bu çatışma sürecini başlatmasın, ama o konuda da bir soru işaretine ünlemi her zaman aklımızda tutmamız gerekiyor diye düşünüyorum.